Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle Lego Classic on bir bin sekizi açacağız. Ne? Dur. Arkadaşlar kutuyu açıyoruz. Hı. Kılavuz. Paketleri açalım. Bu burada kalsın. Üç parça içinde ufak paketler olan bir sürü paket. Arkadaşlar bu paketteki renkler kapalı gri, açık gri, siyah, beyaz ve kahverengi şeklinde. Bu pakettekiler sarı, kırmızı, tur-, pembe şeklinde. Turuncu da var hatta. Hmm. Burada böyle bayağı bir renk var. Mor var, yeşil var, açık yeşil, kapalı yeşil ve şöyle bir zemin yapmak için bir şey var. Burada da kitabı var. Hemen ben şu paketleri açayım. Aa bakın bunun içinde dondurma gibi dondurma yapılan ama daha çok ilgi alanında kullanılan toplardan var. Hemen açalım. Dikkat etme. Evet. Hemen bir paketlere bakalım. Burada dediğim gibi normalde Friends setinde bunlar dondurma olarak kullanılıyor. Aa, kapı. Şurada iki tane kapılar var.
Alacağım.
Şimdi hemen vay, hem de hemen büyük tarafını açıyorum. Paketli. Evet arkadaşlar, sizler için küçük bir iglo yapacağız. Hemen parçaları alalım. İki tane mi? Şöyle. Evet. Nerede parça? Evet arkadaşlar, iglo çalışmamız devam ediyor. Çalışmamız devam ediyor. İglomuz hazır. Bir sonraki video, bu videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.